Merhaba Bir Tarif Bir Lezzet ailesi. Bugün sizlere lezzetin doruklarında gezineceğiniz bir tarifle geldim. Evde yapabileceğiniz tavuk tantuni hem pratik hazırlanışıyla hem de muhteşem lezzetiyle sofralarınıza keyif katacak. Hazırsanız birlikte bu lezzet dolu yolculuğa çıkalım. dört adet tavuk göğsünü videodaki gibi doğruyoruz. Tantuni tavuk harcı için iki yemek kaşığı domates salçası, bir tutam tuz, iki tutam kekik, bir çay bardağı süt, iki diş sarımsak rendeliyoruz, bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı kimyon ve karabiber, yarım çay bardağı zeytinyağı ekleyip harcımızı oluşturuyoruz. Doğranmış tavuklara çeyrek çay bardağı zeytinyağı ekleyip biraz limon sıkıp yağ ve limonun tavuk etine iyice yediriyoruz. Hazırlamış olduğumuz tavuk tantuni harcını tavuk etine ekleyip iyice karıştırıyoruz ve buzdolabında iki üç saat dinlenmeye bırakıyoruz. Patates miktarını ve şeklini tercihinize göre belirleyip kızartabilirsiniz. Soğan salatası için beş adet orta boy soğanı ince ince doğruyoruz. Yine soğan salatası için iki avuç maydanoz yapraklarını ince ince kıyıyoruz. Lavaş sosu için dört yemek kaşığı domates salçası, iki yemek kaşığı pul biber, iki çay bardağı zeytinyağı ekleyip karıştırıyoruz. Hazırladığımız lavaş sosunu lavaşlarımızın iki yüzeyine de fırça yardımıyla sürüyoruz. Isınmış tavada soslu lavaşları çok az bekletip alıyoruz.
Bir Tarif Bir Lezzet kanalıma konuk olduğunuz için teşekkür ederim. Umarım bu tavuk tantuni tarifiyle mutlu bir sofra deneyimi yaşamışsınızdır. Yeni videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, afiyet olsun.